bin dokuz yüz doksan beş yılında e, Bosna'ya e, göreve gittik. Beraber görev yaptığımız İngiliz binbaşı üç dört ay beraber çalıştıktan sonra zannediyorum ki bizleri kendi adına da değerlendirdikten sonra dedesinin Çanakkale'de muharebe ettiğini ve kendilerine hep şu ifadeyi kullandığını söyledi. Eğer bir gün bir yerde zor durumda kalırsanız etrafınıza bir bakın. Etrafınızda bir Türk varsa, bir Türk askeri varsa ondan yardım isteyin. Mutlaka o size yardım eder dedi.
Sarayova'da bir yıl bulundum, görev yaptım. kırk beş Boşnak subay, astsubayı eğitmekle görevliydim. Sürem bittiğinde onların da diplomalarını verdiğimizde son gün beni uğurlamak için geldiler. kırk beşi birden göğsünden birer Türk bayrağı çıkarttılar ve biz Türküz diye bağırdılar. Atalarımızın bir emek vererek, kanlarını dökerek bizi getirdiği bu manevi noktaya hainlik yapmak aklımızın alamayacağı bir şeydir. Bu muhteşem ordu, bu şanlı milletle daima el ele, gönül gönüledir. Bir elin parmaklarını birbirinden ayırmak nasıl mümkün değilse, her ne yapılırsa yapılsın, bu ordu millet birbirinden asla ve asla koparılamayacaktır.